Doğru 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 doğru.
Ah!
YouTube. Şu anda Big Five hazırlık sezonu yarışmacılarını puanlayacağız ve yanımda Sefalardan Sefa, Canlardan Sefa var. Çetin burada. Çetin sizi seviyor. Kick'ten beni takip ederseniz bu güzel canlı yayınların tadını çıkartabilirsiniz. Canlı şekilde izliyoruz. Ve abone ol. Ve şu videoya bir tane hype gönderir misin ya? Sefa'm hoş geldin. Seninle birlikte diyorum ki Big Five Türkiye yarışmacılarını puanlayalım.
Hoş buldum.
Nazlı Çağan bir.
Bir puan olsun.
Kaç üzerinden bakalım? on üzerinden puanlıyoruz. Nazlı Çağan. Chat siz de katılın lütfen. YouTube siz de kendi puanlarınızı yorumlara yazabilirsiniz. otuz yarışmacının istersen istersen ilk beşini yaz. Ee, o sana kalmış. yedi üç.
Hı hı.
Chat'teki dağınıklık ne? altı. Ben harbi chatle birlikte yapmak istiyorum bu arada ya bunu. Sadece benim görüşlerim değil. Chat, ben, Sefa toplu bir şekilde yapalım. beş. altı da değil. Bence çok mid ya performans olarak.
Hı hı.
Performansını ben çok Nazlı Çağan'ın randımanını göremiyorum ya. Den ben daha iyi bir Nazlı Çağan görmeyi beklerdim.
Katılıyorum sana.
Şu anda performans günlerinden önce yapıyoruz bunu. Performans günlerinden sonrasında belki fikrimiz değişir. beş buçuktan beş. Ben de aynı fikirdeyim. iki. Ece Ertuğrul. Hmm.
Hımm.
Dansı iyi.
Altı derdim ben.
Ben de altı demek istiyorum. Chat ne diyor? Chat de altı diyor genel olarak.
Hımm. Okay.
Ben de aynı fikirdeyim. üç. Eser. Oo, Eser'e şöyle bir yedi sekiz.
Yedi sekiz. Ben yedi derim ama.
yedi sekiz. yedi derim. yedi. yedi sekiz. sekiz mi yedi mi? Chat'e bakıyorum. sekiz dokuz diyorlar. O zaman tamam. yedi üstüne çıkartmam tutarım kolunu diyor. Bu site ne? Yazıyor biri. Rahat durursa sekiz. yedi tamam yedi ya bence de. yedi katıldım size. Lara Louise Wellington. sekiz.
Yedi sekiz.
sekiz. Dönerse dokuz yoksa yedi. yedi.
Dönmeden durmaz, ben sana diyeyim.
Dönmeden durmaz. beş yazanlar var. sekiz var. yedi var. Ben sekiz demek istiyorum ya. Lara Louise Wellington son zamanlarda tekrar yükselişe geçen bir aday. O yüzden sekizi helali.
Ha ha.
Ayşe.
Altı yedi.
altı yedi harbi. altıdan yedi mi yoksa altı mı? altı mı yedi mi? dört verme kanka. altı mı yedi mi bana onu söyleyin. beş. Saçmalamayın. Nazlı şu andan iyi ya. altı mı? altı ya.
Rengin. Hmm.
beş.
Rengin bence de beş ya. Ne yazık ki. Rengin de çok potansiyel olan adaylardan birisi.
Hı hı. Evet.
dört ya da beş. Ela uuu. Ela'ya ben var ya dokuz veririm.
dokuz.
Ela net bir dokuz.
Evet.
beş mi? E, Ela beş mi? Biz aynı bölümleri mi izliyoruz lan?
Allah Allah.
altı mı? sekiz diyor.
Allah Allah.
Bir şey diyeceğim. yedi nokta dokuz yazıyor. sekiz dokuz. Ben de sekiz dokuz diyorum ben bu arada. altı hiç değil.
Bence de. Asla.
altı diyen bölümleri izlememiştir ya. Ya da son bölümü falan izlemiştir. Onda da Ela yoktu.
<chuckles>
<laughs> Sevoxy Johnson. Realistic sekiz, ses hala kötü. Tamam, Realistic sekiz diyorum. Belki dönüp güncelleriz.
Sesten dolayı tamam.
Belki dönüp güncelleriz. Tamam, sekiz olsun. Nisa.
beş.
Nisa beşten dört ya da dörtten beş. Ey Soykalay! Ey Soykalay bizi kırk yedi bin kişiyle hostluyor. Ey Soy ablam doğum günün kutlu olsun. Ey Soykalay doğum günün kutlu olsun yazın çabuk çete. Ey Soykalay doğum günün kutlu olsun.
D G K O.
Ey Soy ablam mutlu bir yıl, mutlu bir yaş. Birlikte.
Amin.
Üstü almayın. Heh. Anime, anime mimleri nickini niye banladın kanka Pipi Gül? Anime mimleri nicki. Evet. Ee, bu arada Big Five yarışmacılarını puanlıyoruz. otuz bir vardı. otuz bir yasak değil ki kanka. <laughs> Evet. Ee, Nisa Soygü'den on üzerinden kaç? Ulan yine Big Five'e denk geldiniz. iki saattir Big Five yapmıyorduk ya. Ayak fotosu bilmem ne.
Harbiden ha.
Onları yazmayın. üç dört. Bence de dört veriyorum.
Okay.
Tuğçe Hasçelik. İyi bir yedisi var.
A altı yedi.
Sağlam bir yedi.
Sağlam yedi. altı mı? Düşüneyim. Ha ama Ece Ertuğrul'a altı verdik. Tuğçe'ye yedi verirsek sıkıntı mı?
Yani
Gelir gelmez ban yedim. Ya mo- moderatörün e, gıyabına uğradın. Moderatörümüz senden özür diliyor. Pügül'ü affetmezsen modluğu alınacak bu arada. Pügül'ü affediyor musun? Anime mimleri otuz bir. Ulaş sen Tuğçe'nin soyadını gerçekten Hasçelik mi sanıyorsun? Hasçelik zaten. on vermeyecek miyiz? Hey, on verecek miyiz? on illa veririz.
veririz ya.
Hoş geldin. Meme değil meme bu arada. Banlayalım. <laughs> Şaka.
<laughs>
<laughs> Of ya.
altı derim ben. Ama sen yedi diyorsan yedidir.
O zaman tamam. Senin için altıya vereyim ben.
Oy.
Sude Şen. iki. Yok lan. dört.
Yok ya. Ne dördü oğlum?
beş.
Yani beş altıdır bence.
beş.
dört, dört de az olmadı mı ya?
beş. beş. Sude üç diyorlar.
beş okey.
Yok da üç de değil. Tamam hadi dört yapayım sizin için lan.
<chuckles>
Çok oo.
Aa. dokuz.
dokuz mu?
dokuz kanka bence.
Kanka şu D C'den çıkar mısın?
Onumuz, onumuz belli. Kanka dokuz bak. He, herkese on veremeyiz.
Harbi onumuz belli ya.
Onumuz belli.
Yapacak bir şey yok. dokuz.
Şimdi onla eşit değil. Onu düşün. O yüzden diyorum.
Doğru diyorsun Sefalardan Sefacan. dokuz. Beril Turhanlar. Tebrikler. Ece Çelikgün.
Ah be.
Ece Çelikgün'ü sempatik bulduğum bir aday ama kampta değil, hazırlıkta çok kendine gösterebildiğini düşünmüyorum.
Evet.
üç. Ne yazık ki. on üç.
Ne yazık ki.
Sibel.
Ee, dokuz.
dokuz.
sekiz dokuz.
sekizden dokuz. sekiz buçuktan hatta sekiz yetmiş beşten dokuz.
sekizden dokuz. Okey.
sekiz yetmiş beşten dokuz. Chat'te o İrem yedi yazıyor. İrem onu bak insan içinde yazma.
<chuckles>
<laughs> Oo, Elif Eylül Hızıroğlu. Elif Eylül son zamanlardaki artışından dolayı altı diyorum.
altı.
Normalde dört falandı. Vokal görevinde hatta bilmem ne yapıp e, böyle bir garip şeylerden sonrasında bir ağlaması da var kendisinin. Dayanamıyorum falan filan tarzı.
Aha.
O yüzden altıya yükseldi benim için. on beş. Lal Naz.
Abi. Ah dansı olaydı. Çok iyi.
Lal altı demek istiyorum ya.
altı ya okey.
altı yedi. yedi vermek çok istiyorum.
dört yazıyor. Baksana oğlum chat'in karışıklığına bak. yedi yazan var, sekiz yazan var, dört yazan var.
Aha.
altı az. Düşüneyim. Evet ya, yedi. yedi vermek istiyorum.
Hadi verelim.
yedi vermek istiyorum.
Sevdiğimiz bir dost.
Ve verebiliyorum yani. Şu an bilgisayar benim önümde olduğu için.
<chuckles>
Özdenur Civan. İyi bir altı.
altı. İyi bir altı.
İyi bir altı.
Tartışmasız altı.
Dümdüz altı kanka.
Aha.
Çok net bir altı. Dur chat'e bakayım. üç yazıyor. Pipigül'ü banlayabilir misiniz moderatörler? altı, beş, altı. Eser'e yedi verdin. Hmm. Dur Eser'e tekrar bakacağız o zaman. Özdenur altı evet net. Fatime Kıtay. Fatih.
sekiz dokuz.
Fatih çok iyi bir sekiz. Fatih çok iyi bir sekiz.
Okay.
on sekiz. Oo, Taşbaşı. Taşbaşı net bir yedi.
yedi. Net tertemizinden yedi bak.
Çok dümdüz yedi bak.
Dümdük.
Zeynep Taşbaşı'yı izlemeseydim de Zeynep'e yine yedi derdim.
Aha.
Bir bakayım. Chat ne diyor? altı. altı yedi. yedi desem ama bana kızmazsınız. Kübra Akış.
Temizinden dört.
<laughs> Ben Kübra'yı ben finalde Kübra'nın bir şeyler yapacağını düşünüyorum. Ama şimdiye kadarki performansını değerlendirdiğimiz için yapacak bir şey yok. Yani olmasını istediğim sayı bundan çok daha yukarıda çünkü çok komik bir e, karakter. Ba- fena renk kattığını da düşünüyorum.
Aha.
Ama performansını o dansta bırakması olsun falan. Onlar bayağı kötü etkiledi onu. O yüzden dört. yirmi. Belinay Çebi.
Of, ah be dansı olsa var ya.
altı vermek zorundayım ya.
Altı ne yazık ya.
Maalesef altı ya. Belinay. Belinay maalesef altı. Ne yaptın? Bilgisayar benim önümde şu an. Yapacak bir şey yok. Belinay altı. Maalesef altı bak. Belinay keşke yedi sekiz olsa.
Aha. Keşke dokuz olsa.
Hah. Abi Kübra'nın soyadı kart kısmında yazmıyor. Neden? Ciddi mi bu? Dansçılara çok veriyorsun. Çünkü vokal halledilir de dans zor. Pardon lan tam tersi.
Hı hı.
<laughs> Evet, devam edelim. yirmi bir Elvin Soyattaş.
beş altı.
altı ya.
altı mı? Okey.
Aslında yedi bile olabilir biliyor musun? yedi lan bu arada.
Yok ya. Kanka abartma.
Bu arada yedi ya.
Kanka abartma.
beş diyor oğlum chat.
Ya yedi değil çünkü bence. Ama soyad boost'u vereceğim dersen yediyi ben okeyim.
Elvin yükselişte.
Kuzen olduğu için.
Kuzenim. Abartma harbi yedi yok. Hmm. Ulaş olana bak, potansiyeli değil. Olan potansiyel zaten olanın yedi. Potansiyeli daha düşük <laughs> falan demiş.
Hadi ya.
<laughs> E, bence Elvin tamam, hadi sizin için altı vereyim. Çok fazla beş yazdınız. Hadi altıya düşürdüm.
Eyvallah.
yirmi iki Ecenur Bağış.
Abi.
Kankacan.
yedi.
Ecenur'un bu videoyu izlediğine o kadar eminim ki. Ecenur'un bu videoyu izlediğine yüzde bir milyon eminim ki. Ecenur onsun.
Oy.
Ama kusura bakma Ecenur. Ee, ama sana yedi ver, verebilirim ya galiba, düşüneyim. yedi ya.
Çalışkan, çabalıyor, öğreniyor, yapıyor.
sekizdir diyor rengin. Bakayım altı altı sekiz. Kaçtır harbi?
Yani gönüllerde on da kağıt üzerinde yedi okey ya.
Ya mesela Karive'nin gönlünde dokuzmuş, benim için on ama e, yapacak bir şey yok.
Aha.
altı yedi. Max sekiz. Dalga mı geçiyorsun Ulaş? sekiz. sekiz yazıyorlar lan. Şu anki Ece yedi. Bence de mesela finallerden sonraki Ece'yi o zaman bakacağız.
Aha.
Gelişecek ama daha. Tamam, şu ana kadardan bahsediyoruz. yedi, yedi, sekiz, sekiz. Şu anlık yedi de tutuyorum. Finalden sonra e, görüşeceğiz. yirmi üç numara Miray Pehlivanoğlu. altı.
beş altı.
beş, altı, beş, beş, sekiz. Mecifişi senin mesela bir, iki, üç, dört, beş verdiğin kimlersen herkese sekiz yazıyorsun.
<chuckles>
Yeni geldim, sitenin linkini atabilecek var mı? Şu anda ben yapıyorum. O zamana kadar e, link yasaktır. <laughs> Birazdan atarız. Bence altı ya.
beş altı bence de ya.
yirmi dört Zelal Çelik.
dört.
Saçma.
dört beş.
beş hadi tamam. altı verecektim, senin için beşe düşeyim.
altı da fazla gibi ya.
beş vermek istedim.
Aha.
yirmi beş Naz Aslan.
iki, üç. Temizinden hem de. Ne diyorsun?
Düşünüyorum. iki üç mü? Chat'te üç dört diyor lan. bir yazıyor. üç. Tamam üç veriyorum. <laughs> Temizinden infosu.
<chuckles>
yirmi altı. Esra Bayraktar. Hmm, Esra Bayraktar iyi bir sekiz yedi.
Oo, altı yedisi.
yedi ya.
sekiz mi?
yedi yedi tamam. sekiz ne yazıyor lan?
yedi okey bence de ya.
altı mı yedi mi? yedi bence bu arada ya. altı da değil. altı değil ama sekiz sekize zorlasan çıkar. Hatta dokuza bile çıkabilir Esra Bayraktar finalde. Final Esra'sını izlemek istiyoruz.
Tabii evet.
Şu anda yedi. <laughs> Bu böyle kalsın. Yok lan bu arada.
Ya dur oğlum yapma.
Yinsoli
üç, iki, üç.
üç dört üç bir eksi on. Eksi altı yazıyorlar. iki. üç ya bu arada.
üç ya.
yirmi üç mü? Temizinden beş. Aman herif ya. üç bir. yirmi sekiz numara. Alina. altı.
beş, altı. Ya Blair, duyduğun her şeyi yazıyorsun bizden ya.
altı ya. <laughs> Niye, niye kanka? Ben o da aynısını düşünüyor demek ki.
<chuckles> Şaka yapıyorum oğlum zaten ya dur.
yirmi dokuz.
Geldi. on. on. on.
on yazmayanların hepsini banlasana chatten.
Al kanka.
altı yazıyor.
Aha. Ya.
on kanka delirtmeyin ya.
Net on. on.
Abi ses yok.
Nasıl? O mikrofonu mu kapat?
Yayının sesi mi gitti? <laughs>
<chuckles>
Yayının sesi geliyor kanka, niye yalan söylüyorsun? Evet devam edelim.
Harbiden ya.
Damla Döğen on. otuz. Aslı Tek.
üç.
dört.
dört. Okey.
Ve benim oluşan Big Five'ım.
Kanka bak. Şu Big Five'da Lara değil de Fatih'i koy. on numara bir grup. Ama işte vokal az oluyor. Yine altı kişi mi oluşacak grup ya?
Kanka benim harbiden Big Five grubuna bak lan.
Çok sağlam beş.
Çok şu anda da bayağı iyi bir şey değil mi sana?
Fatih'siz olmaz önce ya.
Fatih'siz oluşmaz. Büyük ihtimal Ela yerine Fatih olur.
Abi yapma ya.
Maalesef ki.
Peki senin şeye göre ilk on beş kim?
Benim ilk on beşim bunlar.
Kimler?
Aha, Damla Döğen, Beril, Sibel, Lara, Ela, Fatih, Ecem, Lal, Zeynep, Ecenur, Esra, Ece, Ayşe, Tuğçe, Eylül, Elif.
Hımm.
Bu şey değil mi bu arada? Gayet iyi.
Genel sıralamaya baksana kanka on beşte olmayanlar.
Genel sıralama. Global. Aa.
A, bunlar
Damla Döğen altıncı insanların verdiğine göre. yedi nokta dört.
Beril bir. Alina üç.
Beril bir. Alina üç mü? Ne alaka lan? Alina'nın ailesi mi çözmüş acaba? Görsel indir. Şunları bir indirelim. Dur ya şimdi indirmem. Evet. Benim Big Five'ım ve benim ilk, ilk on beşim böyle. Sizinkileri de yorumlara yazabilirsiniz. YouTube şu videoya bir like atar mısın? Ve videoya hype kullanmayı unutma.
Heh.
Abone olun. Çünkü izleyenlerin çoğu abone değil. Bay bay.
Baybay.
Tamam. Şimdi linki atayım size. Gelin şu linkten yapabilirsiniz. <laughs> Tamam tamam gel.
<chuckles>
Al kanka link bu. <laughs> Pardon kusura bakmayın kızdırdıysam sizi. Şunları ben bir kaydedeyim. Bu arada Big Five'ım da iyi oldu ya.
İyi. TikTok'ta paylaşacak mısın bunu? Kesit tarzı bir şey.
Paylaşabiliriz. Paylaşabiliriz kankacan. Kankacan.
<chuckles> Oy.
O zaman size haftaya, bu hafta değil, haftaya e, Big Five performans gününü Özlem Gözlü'yle izleyeceğimizi duyurabilirim.
Nasıl?
Sefa siktir git çabuk.
Görüşürüz.